Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Honda N X beş yüzü test etmeye geldim. Çok merak ettiğim bir motordu. Bir az önce sürüşünü yaptım. Çok keyif aldım. Biraz sonra buraya videosunu da koyacağım. Ama öncesinde tasarımıyla başlayalım. Sizleri fazla bekletmeden. Arkadan gelen yıkama seslerinden dolayı kusura bakmayın. Ortam maalesef biraz sesli. Şimdi motoru üçe böldüm ben kafamda tasarım olarak. Birinci parçası bu arka taraf. Yani bu arka taraf bence biraz küçük kalmış, alçak kalmış. Beni cezbetmedi. Ama ikinci parça olan şu yandan bakılan ön tarafa geçtiğimizde çok müthiş bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Özellikle kırmızı renginde gerçekten beni çok etkiledi, hoşuma gitti. Şöyle ön çaprazdan baktığımızda da güzel. Ama maalesef üçüncü kısma geldiğimizde şu far bölümü yani beni çok şaşırttı. Neden böyle bir far yapmışlar? Bakın kafa küçülüyor, küçülüyor. Yanlardan sıkılmış gibi tam ortada küçücük bir far kalıyor. Maalesef bu beni biraz şaşırttı. Ön çamurluk, ön lastiğin görünüşü oldukça güzel. Motorun arka lastiğinin heybetli oluşu ve ön tarafın kadranın yüksekte oluşu oldukça güzel gösteriyor. Depo kıpkırmızı, yani üzerine hiçbir değişiklik yok. Çok fazla şekil de yok. Artık biraz böyle tank petlerle falan renklendirmek gerekebilir. Böyle sevenler için sorun yok. Ama kadran bölümü güzel. Yükseklik olarak cam da güzel. Şimdi sürüş esnasında zaten bahsettim. Kütükler de sade olmuş. Onlar da güzel. Giderken hemen kullanımı kolay bir şekilde alışılıyor. Motora bu taraftan baktığımızda da egzoz olmadığından dolayı biraz daha boş görünüyor. Egzoz demişken neden olduğunu anlamadım ama bu arka çamurluğu bu yeni seride çok yüksekte yapmışlar. Yani bakın şu lastikle arası tamam açık olabilir, araya çamur sıkışmasın diye, ama şurası çok kısa olduğundan bütün çamuru egzoza, yağ filtresine, motorun o, yani neresi varsa her yerine çamur geliyor. Bunu neden böyle yapmışlar anlayamadım. Bilen varsa yazsın arkadaşlar. Yani ben mutlaka arazi motoru daha önce denemedim. Bu tam bir arazi motoru değil ama bir sebebi vardır belki. Ama çok fazla kirletiyor motoru. Az önce hafif bir sudan geçtik, sonuç bu. Selesi tek parça bir sele ama çok konforlu. Güzel bir sele. Artçıyı tabii test edemedim. Onu birisiyle beraber test etmemiz lazım. Şu anda öyle bir imkanım yok. on dokuz ön jant. Güzel, yani böyle çukurlardan, kasislerden geçerken çok keyifli. Ama motora kontra verirken sürüş videosunda da bahsettim. Tam bu küçük jant hissiyatını alamıyorsunuz. Tabii yapacak bir şey yok. Her şeyin bir karşılığı var. Toparlayacak olursak oturuş pozisyonuyla, ön camı ve göstergenin pozisyonuyla, yandan ve ön çaprazdan mükemmel tasarımıyla, bence güzel görünmeyen farıyla çok güzel bir motor olmuş. Sadece farına kusur buluyorum. O da nazarlık. Sürüş hissiyatı gerçekten beni benden aldı. Yani beklentiye göre, fiyatına göre baktığınız zaman çok güzeldi. Haydi şimdi sürüşe geçelim. Daha fazla sizleri bekletmeden. Öncelikle Motor sesinin çok güzel olduğunu söyleyebilirim. İlk hissiyat bu. Yüksek değil ama güzel bir ses var. Debriyaj çok yumuşak, çok keyifli. Hemen şu anda hissettiklerimi söyleyeceğim sizlere. İlk defa sizlerle beraber oturduğum için ne hissediyorsam onu aktarmış olacağım. Hani böyle merak edip de ben de kullansaydım diyen arkadaşlar akıllarında bunu canlandırsınlar diye. Öncelikle motorun dışarıdan orta boy göründüğünü ama üzerine binince ortadan biraz daha büyük, yani güzel, keyif veriyor. Öyle bir bazı arkadaşlar yorum yapmıştı YouTube'da ilk denemeyi yapanlar, işte C B F yüz elli gibi falan diye. Öyle bir şey yok. Güzel, keyifli bir motor. Oturuşu oldukça güzel. Neredeyse tam dik oturuyorum. Yani gidon yükseltmeye gerek yok. Gidon genişliği çok güzel. Aynamı da ayarlayayım. Aynalar yüzde otuz kayıp var ama güzel gösteriyor. Ama gidon genişliği, gidonun açısı, duruşu, bunlar çok güzel. Hani böyle bazı motorlar olur, oturur oturmaz uzun zamandan beri alışık gibi gelir insan. İşte bu da o motorlardan bir tanesi. Çok güzel. Yani oturana kadar ön farından dolayı biraz mesafeliydim bu motora ama sürünce çok keyifli. O ön farın şeyini unutturur. Tasarımını unutturur. Bu arada süspansiyonuna çok sert, aşırı vuruyor diyen arkadaşlar vardı. Hem sele konforu güzel, hem süspansiyon güzel ama tabii bu alışık olduğumuz şeyler gibi değil. Ee, böyle adventure motorlarda böyle yayrana yayrana gittiğimiz gibi değil ama sert de değil. Güzel yani, çukurlardan geçerken özellikle şehir içinde sıkıntı yaşatmaz sizlere. Şuradan mesela şöyle hiç kendimi zorlamadan geçtiğimde bir rahatsızlık hissetmiyorum. Güzel, süspansiyonları güzel. Bence tam kararında. Gidişi de keyifli. Çılgın bir gidişi yok ama keyifli, güzel. Yani böyle gaza bastığın zaman korkutucu bir şey asla yok. Onu söylemem gerekiyor. Bak sonuna kadar çeviriyorum ama sürekli bir canlılık da var. Çok güzel. Ama motorun sürüşü çok keyifli ya. Tam yola gitmelik. Ben çok beğendim. Vites geçişleri böyle hissettiriyor. Evet, vites geçti diyor ama zor değil. Güzel geçiyor, çok kararlı.
Motor frenini bırakınca güzel patırdıyor. Güzel, çok keyifli. İkinci, üçüncü vites çok keyifli. Şu anda üç bin devirdeyim. Gazı açınca yürüyor. Sıkıntı yok onda da. Tork olarak da sıkıntısı yok. Evet, motora kusur bulamadım. Ben motoru çok eleştiririm diye gelmiştim ama çok güzel bir motor yapmışlar. Buradan baktığım manzara da güzel. Ön cam da güzel. Sadece şöyle düşünün. Burnunuzdan yukarısına rüzgar geliyor. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. Biraz böyle hani ben öyle alışık olduğum için naked motordan sonra kontrası böyle çok şey değil motorun. Yani ani değil. Onu bilmeniz gerekiyor. Böyle yatırıyorsun, böyle sanki böyle ağır bir şey yavaş yavaş yatıyormuş gibi oluyor yani. N X beş yüz incelememiz bu şekildeydi. Aslında inceleme değil, bir sürüş hissiyatı. Onu söylemiş olayım. İncelemede bütün detayları olur ama siz detayları her yerden bulursunuz. Benim gibi çok merak edip ilk defa üzerine oturduğunuzda ne hissedeceksiniz, bunu merak edenler için çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.